Evet gençler, hoş geldiniz. Yaklaşık bir saat kadar madendeyim. Bir saat, evet, bir saat topladıklarımın hepsini aldım. 36 tane tütrit ya işte ondan topladım. Şeylerimiz nerede? Titanyumlarımız da burada. Bir saattir belki maden yapıyorum. Bir saattir. Hani envanterde artık yer kalmadı. Şimdi eve gidelim. Işın abi. Şuraya şunu koy, belli olsun. Şimdi gençler, işimize yaramayan ne var? Şu kırık taşı at. Şu kızıl taşı at. Süper diamond kalsın. Süper altın kalsın. Kömürlerimizi hemen dolduralım. Hemen dolduralım. Kömürlerimiz tamam. Biraz ısıtsın. Şimdi gençler, ben buraya da ayrı bir hani lazım olursa ısıtmak için de madenlerimizi buraya koydum. Şimdi bugün efsane bir video olacak. Efsane bir video. Kule baskınları belki ne de yapabiliriz size. Şuraya da salla, şuraya da salla, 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 64, 64, 32. Ver abi. Ver abi, hatta sen şuraya koyalım. İki tane verir yanlış değilsem. Abi şunları koy. Isıt, ısıt, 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 çok güzel. Evet gençler, bugün yeni kahramanlar da yapacağız. Efsane bir video, efsane. Sadece takipte kalın, bekleyin. Şimdi Bora şu açılmış, hiç ayıkmadım. Krypton Pir anlamadım gençler, süper. Anlamadım valla. Niye açıldı? He, titanyum blok kırdım diye. Tamam, açalım. Severiz. Onayla. Uru. Bu ne? Iron ore. Titanyum ore. Aç gitsin. Şimdi şunları alalım. Senin kömürün 64. Sen de şuraya salla. Şimdi gençler, yapacağımız titanyumu alalım. Şunu al. Eğer önceki videoyu izlediyseniz, inşallah izlemişsinizdir de. Gördüğünüz gibi burada kahramanlar. Biraz bize şey lazım gibi sanki. Sanki biraz seviye lazım gibi bize. Öyle görünüyor.
Neyse şunlar ısınsın. Bol bol seviye versinler. Bunların hepsini blok yapacağım hepsini. Şimdi hepsi açıldı bak, gördünüz mü? Adamantium Cyber. Hiç anlamıyorum, hiç anlamıyorum. Hiç öylece bakayım. Killer killer. Şimdi önceki videoyu izlerseniz zaten tier 3 yapmıştık o mızraklı adamı. Tier 4 5 White beyaz olmaz, Wild Dog yaramaz. Başka Reverse Flash, Robin, Robin bunlar geç. Star-Lord, Super Soldier. Bunun için Kaptan Amerika. İleride bu. Robin, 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 Shocker, Spoiler, Star-Lord. Geç. Red Hulk zannettim yanlışlıkla. Iron Man. Iron Man Mark 1. İki tane Mark 1 var. Anlamadım. Niye iki tane Mark 1 var? Vallahi bunu anlamadım. Bug olabilir öyle. Öncelikle açacağımız ne var? Bakalım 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 bakalım. Flight aç abi. Flight en önemlisi zaten. Ve seviyemiz bitti. Hemen bir dakika şunları alalım. Elmaslarımızı hemen alalım. Biraz seviye gelsin. Aslında seviye için hemen bir kule baskını yaparız ha. Quicksilver Rail. Aslanım benim. Uçuyor adam ya. Bu ne? Oraya girme. Bu niye böyle ya? Çantadan bu arada çantayı değiştirdim. Belki çantadan olabilir. Neyse burada kalsın. Lazım olur belki. Bir kule bulmam lazım. Bir kule bulmam lazım. Yoksa şey vermez. Seviye vermez. Bak şimdi. O şu çok başka bu adamı ya. Hop dondu, niye dondu? Bir dakika donma. Bir dakika lag girdi. Lag girdi, çok kötü bir dakika. Tamam. Oğlum ben şunu tek tamam. Şimdi bize kule lazım. Kule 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 kule. Bir tane kule bulsak yeter bize. Evet, önce öldüğüm yerlere bir gideyim. Hadi kule yani. Köy de varmış burada. Hepsini direkt şey. Adamı köyde bulalım.
Abi oyun çok hızlı olunca ben şey oluyor. Gençler 40 seviye olmamız lazım. Oyuna iyi bir lag var, anlayamadım. Şunları şuraya at. Lag var, hiç anlamadım vallahi niye. Yok şuradan dolayı mı? Ölün abi, ölün abi, ölün abi. Çok güzel. Kes abi hemen. Çok güzel. 25 olduk bile. Hemen hızlı hızlı hızlı. Ama iskeletler çok güçlü iskeletler. Gerçekten de güçlü. Abi öldü. Bir dakika. Bir dakika. Ölmeli. Reis ne diyor? Bu arada bu modda bununla eğilince hani tek tek kırıyor gençler. Bırakınca da çok çok kırıyor. O değil ve yemeğimiz yok. Çok güzel. Hemen bir şekilde geç. Gerçekten de yemeğimiz yoktur. Ölme ölme. Hadi biftek. Vermedi, olta verdi. Abi ne çürük etmeyesek ya. Ya şimdi. Boss nerede boss? Bize boss lazım. Agalar nerede bunların? He mi? Şimdi hemen bir üst katta ben canımı doldurmam lazım. Şu meşaleyi şuraya koyup şunu atıp şunu atmam lazım. Evet, canımız biraz da olsun. Bekleyin, bekleyin. Abi bu çok iyi ya. Bu ara kazma modu indirdim. Kazmaları da yapmamız lazım. Nedir? Geç. 1002 hasar. Sünger. Sünger nasıl bulunuyor? Süngeri bilmiyorum valla. Ender pickaxe.
Yok geç. Abi bunu yapmamız lazım. Çok gerçekten de çok hızlı. Bunu yapmamız lazım. Magma, demir. End'e gitmemiz lazım o yüzden. Evet, hazırsan başlayalım. Vur vur vur. Hop, bir dakika, yaktı. Öl abi, öl artık. Öl artık. Öl artık. Ben öldürecek. Öl artık. Neyi var, neyi var? Elmas tabu zaten, elmasın içinde boğuluyoruz, boğuluyoruz. Kağıt at. Ev ışından. Teleport. Nerede abi Kızıltaş? Burada. Çok güzel. Hemen bunu yerine koyalım abi. Burayı da böyle düzenledim. Her tarafa şey koydum. Adını unuttum. İşte koydum abi şeyler. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Hemen o space'e güzel. Çanta aslında burada kalsın. Çantaya şu anlık gerek yok. Hemen şunları da koy. Evet, şimdi şunları da salla. Ok al. Ok lazım olur. Şimdi gençler, yapacağımız karakter nedir, ne değildir? Maestro bir şeydi de anlamadım. Niye yapamıyorum onları? Aa, bunlar iki tane istiyorlar. Onun için elmas, elmas, altın. Şöyle, şöyle. Kaç tane yapabiliyorsam yapacağım. Kalsın. 9 tane. İyi, iyi, iyi gençler, güzel. Ben kasarım zaten bunu. Bunun bir şey yok. Ama etimiz bitiyor. Et, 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 et. Et, etimiz bitiyor. Şimdi arkadaşlar yapacağımız karakter olmalı. Güzel bir şey olmalı. Falcon uçabilir. Crossbone, Falcon. Daredevil yaramaz. Demon, Mr. Fantastic, Human Torch. Aslında bu Human Torch olabilir. Niye olabilir? Hem uçabiliyor. Mr. Fantastic değil abi. Bana uçabilen bir şey lazım. Deadpool, uf, yok. Daredevil yok yok.
Aslında Falcon Tier 5, ah Tier 5 değil. Kid Flash Sprint 10 dakika koşmuşuz. Sensör ne ya? Sensör kaç? Yok gençler, boş, bu elimize kalır. Shocker Tier 4, Bulldog Tier 4, Tier 4. Tier 5 yapalım ki. Bu ne? Tier 4, Tier 5 Daredevil aslında olabilir. Neler varmış? Defansı, kılıcı yaramaz. Falcon var. Falcon da Tier 4. Bize Tier 5 lazım. Guardian. Yok hani olmaz yani ha bunlar. Bunlar için ne lazım? İyi. In bitti, anlamadım valla. Şuradan biraz bunları açalım. Şimdi. Aa, titanium çok götürecek ama. Shield aç. Sonra şu adam mi onu da aç. Neyse ne artık. Başka. Hydra. Hydra'yı da aç. Aç gitsin. Seviyemiz ama bitti. Hemen seviye alalım. Hemen alalım. Bunlar nerede? Bunları tek tek altın, elmas, süper iron. Şimdi size en hızlı seviye kasma yöntemini hemen gösteriyorum. Bir dakika. Süper diamond, süper diamond, süper iron. Demir cevheri. Biraz da et toplamamız lazım. Gençler ben bir et toplayayım. Ondan sonra şunların seviyesini alayım, hemen geliyorum. Evet gençler. Gerçekten de yoruldum. Harbiden de yoruldum. Sandıklara bakın. Anlarsınız. Bu değil. Bu. Doldu gençler bu. Buna geçtim. Dolacak blok yapmaya karar verdim. Hepsini sıraya tek tek blok yapacağım. Yoksa böyle olmaz bak. Titanyumdan hangisi ya? Kim bir? Titanyum. Tin. Artık harbiden de gözlerim ağrıdı. Titanyum. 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 Harbiden de gözlerim ağrıdı valla. Şimdi gözlerimin ağrımasına şey. Oo, ben bir yatak aslında yatak yapmadan. Oo, adamın şey kaldı bende. Mızrağı. Bakalım arkasına mı? Abi sen bunu düşünüyorsan yok mu? Ha yok değilmiş. Şimdi yapacağımız şey ne? İyi bir karakter. Evet. Ben bazılarını açtım. Harbiden de açtım yani. Daha bunlar var da.
Travel tamam, uzaya falan gideceğiz. Daha video çok. Bu seri iyi gider. Bunu da anlamadım. Alçın. Spider-Man 2099. Hepsini yapacağız. Hepsini bu seride. Of, şimdi gözlerim ağrıdı. Yeni açılanlardan Kingpin. Bu neymiş? Uçması yok ama güzel bir şey benziyor. Neyse, anlamadım. Şimdi bunu geç. Kid Flash. Flash yapabiliriz aslında. Ama 4 tier 5 lazım. Bütün Iron Man Mark 1. Iron Man yapsak iş yapar mı acaba? Iron Man. Human neymiş ya? Teleportun açtık mı açık. Aslında şu teleportu da açsak 15 seviye ver gitsin. Başka ne açmamız lazım? Aslında beni dinlerseniz ilk buradan açalım. Abi şu şey gitmiyor ya, klavye şaka mı ya? Sihir manipülasyonları yapıyor Raymond Saka. Bunları ileride yapacağız. Bu seri çok uzun sürecek. Harbi. Oo. Bunu yap. İyi bir şeyler vereyim. Abi seviye bitti deme. Oo, şey bitmiş. Hemen altın, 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 altın. Bas abi. Çok güzel abi. Ben bunu düşünemedim. Niye düşünemedim? Altın bitmiş. 8 tane çok güzel abi. Hatta abi devam edelim abi. Şu şekil. Ben bunu arkasına kadar canım çıktı, canım çıktı. Hiç anlatamam ben size. 11 yeter abi. Şunları salla. Şunları salla. Evet, şimdi yapacağım aslında onu yapsak. Iron Mark 30 mu? Mark 40 shotgun. Neyse. Şey yapmayalım, dur şaşmayalım. Tier 4. Aa, hemen açılmış. Human Torch açılmış. Vulture, White Tiger. Black Widow. Olabilir. Falcon. Daredevil, Deadpool, Invincible, Nightwing, Redix. Obsidian nasıl bir isim ya? Neler varmış sende? Travel, hızlı koş falan. Ben Iron Man yapayım. Iron Man de yapasım gelmiyor de. Aman hızlı koşu.
Random suit demiş ya. Anlamadım, neyse. Iron Man'i yaptım. Anlat. Açıl Iron Man. Hepsi kapandı, hepsi. Niye kapandı? Her seviyemiz bitmiş. Flash bellek nerede? Flash bellek içinde kaldı, dur. Ver abi flash belleğimizi. Abi o değil, 33 tane titanyum inşallah yatır. Yetti. Demir külçesi istiyor. Demirimizi de aldık. Şimdi ben bir şey yapmam lazım. Bunu. Elmas, titanyum ore, titanyum. Bir tane yapmam lazım. Titanyum ore, elmas. Başka bir tane de şundan. Bir tane koydum. Aa, şey yapmadık, oraya yapmadık. Şunları şöyle koydum. Çevir abi. Evet. Şunu sal, şunu ver bana, şunu salla. Demir külçesi de lazım. Şunu koy. Tam 20 tane. 16 da buraya. Iron Man Mark 1 yapıştır. Abi yapılıyor, efsane bir şey ya. Hemen şimdi bir dakika, ben video dışı bir kasılmam lazım ama öyle görünüyor. 69 tane şunlarımız var. Iron Man yapıl. Bu ara bu modu ben... Aa, kazma yapmamız lazım. Ben bu modu indirdim. Kazmalar efsane, hele bir tane bedrock var. Adam bir bedrock kırdı. Bedrock'ı nasıl kıracağız? Teleport ayarı. Bunu yapmamız lazım. Bunu. Kazma, magma, küp, balçık, blaze falan. Falan falan falan. Hepsini hallederiz gençler. Balçığımız bunu alabiliriz. Hadi Iron Man. Of, şuna bak. Abi sen efsane bir şeysin ya. Abi sen efsane bir şeysin ya. Bir dakika. Bu neydi oğlum? Şaka yapıyorsun. Abi ateş atmıyor bu. Ama bozuk mu acaba?
Oğlum bozuk Iron Man vermiş bize. Yok yakın. Yok, bu özellik iyiymiş. Bunu sevdim. Oğlum git de pezevenk. Sen bozuk Iron Man verdi bize. Gençler bu harbiden de yani bozuk Iron Man. Ben uçabiliyor diye aldım. Ama yok yani ha. Abi bak gene öldük. Abi kurban olayım, nasıl Iron Man ya? Adam uçamıyor ya. Vallahi ben uçabilsin diye aldım. Boş çıktı çöp. Neyse. Bir dakika. Hayır. Of şeye bak. Kaskını açıp kapatabiliyor. Ama harbiden de beklentilerimi karşılamadı. Biz gene abi Quicksilver'ımızı alalım. Bir sonraki videoda ne yaparız? Ben video dışı bunların hepsini tamamlarım. Neredeyse hepsini. Tabi biraz yorulurum ama tamamlamaya çalışırım. 6L'de neler varmış? Iron Man, Iron Man, Atom ve Atom Break, Arkham. Aslında Batman yapabiliriz. Biliyor musunuz? Batman olabilir. Power Pop, Power Pop, Power Puff. Bunlar da yapabiliriz. Bunlar da olabilir. Bunların aslında bir şey yoktur. Aa, iksir miksir yapmamız lazım. Tamam, ben bunların hepsini video dışı yapamam. Büyük ihtimal çünkü uykum geldi. Of, bunu yapmamız lazım. Bunu kesin yapmamız lazım. Bunu kesin yapmamız lazım. Ben bu karakterin harbiden de Pepsi Man mı? Pepsi Man ne la? Uçabilir mi? Uçabilir, bunu yaparız. Bu seri çok kalabalık olacak. Çok Spider-Man'lere bak. Wolverine, Wolverine, Victor. Var mı açı? Aslında ya Spider-Man de yapacağız. Iron Man. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler. Gerçekten de Iron Man hiç beklentilerimi karşılamaz yani. Baksanıza abi. El sallıyorum size. <laughs> Aa, gözünü takıp indiriyor bak. Evet gençler, takipte kalın. Öbür video bomba gibi geliyor. Bomba gibi.